Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Coşkun. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi'nden 2019 yılında mezun oldum. Ve şu an İstanbul Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Ve aynı zamanda bir yazılım ajansında stajyerlik yapmaktayım. Samiha Ayverdi Anadolu Lisesi birçok anlamda bana çok farklı yetkinlikler kazandırdı ve kişisel gelişimimde çok yardımcı oldu. 9. sınıftayken birçok etkinlikten uzak olan biriydim ve daha önce sahneye çıkmamıştım diyebilirim. Ama bu 10. sınıfta teknik ekibe katılmamla birlikte kökten değişti. Teknik ekibe katıldığım zaman da birçok yeni arkadaşlıklar edindim ve birçok etkinlikte yakından bulundum. Etkinliklerin sahne arkasında daha çok bulunmama rağmen bu durum sahne önünde de bulunmama etki etti. 11. sınıfa geldiğimde ise teknik ekip zamanında almış olduğum cesaret o zaman da daha çok etkinliğe katılmama ve sahne önünde daha çok bulunmama vesile oldu. Bu da benim kendimi geliştirmemde gerçekten çok önemli bir adımdı. TÜDİK gibi etkinlikler, TÜDİK ve benzeri şu an aklıma gelmeyen etkinlikler olsun. Her biri çok özeldi ve çok farklı yetkinlikler kattı. 11. sınıftayken ekip arkadaşlarımızla birlikte ekip çalışmasını iyi anladığımız birçok proje gerçekleştirdik. Bunlardan birisi de Radyo Ayverdi projesiydi ve hayatımda gerçekten onun da çok önemli bir yeri vardır. Bu şekilde 12. sınıfa geldiğimde sağ olsun öğretmenlerim de ders anlamında her konuda yardımcı oldular ve 12. sınıfta ilk senemde mezun oldum. Sizler de gelmeyi düşünüyorsanız gelebileceğiniz, bence seçebileceğiniz en doğru tercih olacaktır. Kendinizi keşfetmeniz anlamında da olsun, dersler anlamında da olsun her yönden size yardımcı olabilecek ve sizin yanınızda olabilecek bir lise. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.